Heh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle kafa topu online 2 oynuyoruz. Kim daha iyi onu göreceğiz. Kozlarımızı paylaşacağız. Kim daha iyi sizce yorumlara yazın. Hiç görmediniz mi? Hadi bol şans, bol şans diyeyim de ağlama.
Lan. Göreceğiz.
Arkadaşlar bundan önce iki kere yendim, saymıyor. Aha. Tamam.
Arkadaşlar siz yoksunuz diye ben Ömer'e acıdım.
He.
Yani izin verdim.
Oğlum sen kimsin lan?
Ben buyum abisi.
Oha oğlum. Ama oğlum ben onları almadım ki.
Ya.
Ne oldu? İnternet gitti. Gel gel tamam bekle. Ben sabır.
Gel. Ömer ağlama ağlama.
Oğlum sen kimsin lan? Kimi ağlıyor lan?
Sen ağlıyorsun.
Ben ağlıyorum evet.
3-0.
O videodayken böyle oluyor. Videoda değilken neden öyleyim lan?
Arkadaşlar ağlıyor ya.
Gel gel. Boom.
Allah.
Oy oha.
Oy. Ne kurtardım amına.
Boom. Ama şimdi kurtaramaz. O bir kere olur. Dünyadaki bütün şansını ona harcamışsın abi.
Ananı.
Top bilelerdi arkadaşlar. 3 avans verdim de buna. 3 avans verdim 3.
Allah belanı. Gel Ömer gel.
Geri zekalı. Aha.
Az siktir. Kır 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 kır.
Dur dur dur. Oturdu. Yes be.
Kırılmıyor ya.
Ben ne yapayım? Düz ayak vurman lazım. Anam bir dakika.
Arkadaşlar bu Ömer'e bir şey olmuş.
Hayırdır? Ne?
Helal olsun yani.
Oğlum ben sana fark atıyordum. Arkadaşlar bir ara çıktı, oyundan çıktı.
Gol gol.
Sinirlendi oyundan çıktı. Ana.
Hadi hadi ağlama.
Oğlum bir dakika. Ben yanlışlıkla toptan çıktım.
Hadi hadi. Ya arkadaşlar yeniyorum yani.
Ya bir dakika ya. Oğlum bütün söyleyemiyorum.
Gol.
Bütün konsant ne denir lan? Unuttum lan.
Konsantre.
Ha, konsantreyi bozdun.
Aa bana bak. Allah belanı versin.
Hoppa. Ananı bir de atıyormuşum 2 saniye 2 saniye.
Hadi be.
Ah.
Uy! Son saniyede. Son saniyede müthiş bir gol. Arkadaşlar gördünüz 7-1. Bir daha.
Gel lan bir el daha. Nereden olacak? Buradan.
Hı.
Gel gel.
Arkadaşlar gördünüz.
Bu sefer var ya bak ne diyeceğim. Bu sefer yenmezsem neyim?
Oğlum öğrenme gel.
Aynı anda dedik. Bir dakika lan ben hangisiyim? Ben bu muyum? Ben hangisiydim?
Oy yeah.
Görmedim ki. Bir dakika ha tamam.
Müthiş.
Zaten ismim yazıyor. Oğlum bak git.
Ama vuramadım ya onu. Niye vuramadım?
Bum bum bum.
Az siktir ya.
Küfür etmek yok. Küfür yok.
Oy!
Geldi.
Oğlum bir dur, top bu.
Ay, oy, oy.
Ya hakemin yüzünden top burada, gerizekalı bana şey veriyor.
Arkadaşlar müthiş bir gol.
Gel gel ben sana böyle bir...
Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Seni döverim aslında.
İyi vurursa gol olur.
Hayırdır müthiş bir gol. Hadi hadi girsin.
Kafasıyla vurdu.
Al lan al. Al senin olsun top. Al.
Hala skor değişebilir.
Topunuzu keserim. Nineler gibi.
Çarptı ve oyuna döndü.
Ananı ya.
Oy çok güzel.
Güzel harbiden.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. 45 saniyeyi doldurduk.
Bu sefer yenilmeyeceğim. Ya eşit ya da yenileceğim.
Maçta çekişme var ve iki oyuncu
Bak kardeşim top burada. Ben ne yapabilirim ben?
Allah belam.
Bum.
kafayla şut çıkardı.
Of of.
Bum.
Of ya.
Yasin gibi. Bum. Bum.
Beraberlik golü her an gelebilir. Maçta son düzlüğe girildi.
Gel gel. Bum.
Geçit vermiyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Gel. Gel.
Gel.
Çok bekliyor.
Gel.
Hakem uyarabilir.
Abi. Ulan son anda be.
Hoppa.
Bakalım şimdi ne olacak?
Bum.
Ceza sahasına doğru.
Hadi.
Hayır.
Ah be.
Girmeyecek. Yes be. Arkadaşlar görüyorsunuz.
10 saniye kaldı be.
İyi vurursa gol olur.
Yeniliyormuşum. Düş tövbe tövbe.
Görünmezliği buldu sanki.
Ha!
Üzere.
Gol be.
Aa!
Hadi be, bir saniye kaldı be.
Atamazsın atamazsın. Topun gelmesi bir saniye zaten.
Ya. Arkadaşlar son anda kaçtı maç.
Bir daha hadi.
Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Allah kahretmesin ya.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
<laughs>
Bir dakika ben buradayım.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Bir dakika lan. Bum. Ya ama benimki gitmiyor ilk saniyeler.
Oy.
Havadan vurdu.
Allah.
Abi ne oldu? Aklını alırım. Aklını aldım yarim. Aklını alır. Oha ama bir.
Oy.
Ana ben neden onu kullandım?
Atmak çok zor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Of. Ben malca onu.
Ömer sana daha gol attırmayacağım bak.
Ya.
Bu var ya. Bir tane gol attım daha atamayacak.
Oğlum bak. Ben bir kere onu kullandım. Neden kullandım ben de bilmiyorum. Yanlışlıkla.
Oradan golü var.
Daha gol attırmam oğlum ben sana.
Gel gel.
Kalenin oldukça üstüne düştü.
Bum. Bum.
Rakip ceza alanından ayrılmıyor.
Ay.
Havadan
Daha sana gol attırmam ben söyleyeyim. Ah be.
Oy nasıl fake ama.
Ya o.
Ha, bu sefer bence ben yedim.
ceza sahasına doğru. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Direkt geçit vermiyor.
Gel hop. Hop.
Hayır girmedi o.
Allah kahretmesin.
Ay. Gelme abi sen burada çok iyisin.
Kapanmayacak bir
Hoppa.
Oha. Ya oğlum direğe gider dedim ben de gitmedi ya.
E ne oldu abi? Hani çevirmeyecek. O zaman al sana bir tane daha gol.
Yukarıdan gol peşinde.
Al sana bir tane daha gol.
Oo.
Arkadaşlar ağlıyor işte.
Beraberlik için baskı var.
Gel gel. Hadi yiyorsa.
Maçın son 30 saniyesi. İyi vurursa gol olur.
Oh.
Ananı satayım. Boom.
Süper güçler hala var.
Enayi kendi kalesine gol atıyor.
Kafa vuruşu
Allah belanı ya.
Hop kendi kalesine gol evet.
kendi kalesine yaptı.
Çok kerizlik yapma abi.
Hayır, hayır direkten döndü.
Oy! Arkadaşlar hiç attırmadım gerçekten de.
Buluştu sayın seyirciler.
Oradan golü var.
Gel gel aduket çekeyim mi? Arkadaşlar sırf defansta uyarı geldi mi saldırın, bir şey olmaz.
Maç bitmek üzere. Kafa vuruşuyla
Bari 6-5 yapayım da bitti yani.
Ver şu. <laughs> Ya giriyor da.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz bir kere 2-1 oldu. Aa bak harbi de gösteriyor.
fazlasıyla yaptı. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da başlıyor.
Ercan'mış Ercan tam.
Top orta sahaya indi ve
Bum. Çek.
Uy.
gol geldi.
Hep zaten ben orada kötüyüm arkadaşlar. Ama sonradan açılıyorum.
Süper güçle
Ana onu kim kullan? Ya abi kullanma şu süperi ya.
Of of of.
iyi vurursa gol olur.
Ben hiç süper kullanmıyorum burada.
Kalesini gole kapadı.
Hatta şu süperleri de kapat.
Gözden kayboldu. Daha iyi gol olması oldukça zor.
Gözler açıldı. Bum.
Ayağının içiyle vurdu.
Bum. Bum.
Harika bir maç çıkarıyor.
Baba bum.
Şansını üst taraftan.
Oha!
Oy. Oy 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 oy. Burası kafa topu kardeş.
Kafayla attı.
Baba sana ayak içi olmuyor.
Ah be.
O bu kadar da enayi görmedim lan.
Başladı.
Geliyorum lan.
Şanssız direkten sekiyor. Topu kendi
Ya oğlum ya küçültmeye basacağım da heyecanlanıyorum, basamıyorum.
şeyi kurtarıyor.
Oy.
Kafayla gol geldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. 45 saniyeyi doldurduk.
Tamam o gol.
Bok gol.
Ananı ya.
Ama arkadaşlar gördünüz yani.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ha, kendi kalesine atıyor yine.
Rakibini kızdırıyor.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Allah belanı.
Dedem videoyu bok ettin ya.
Seni Allah belanı bok ettim videoyu ya.
Oğlum bu ne soyunmuş?
Yaklaşıyor. Ceza sahasına doğru. Gol.
Tamam.
Ağlarla buluştu.
Tamam bekle bekle.
Mükemmel bir gol.
Şu bitsin.
Adeta rakibine hediye etti.
At hadi.
Sonuna gelmek üzereyiz.
Oğlum bir dakika ben hangi ya, ben buyum. Abi ya. Kendi kalene atma lan.
Maçta sorun istemeden kendi kalesine yolladı.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Yo isteyerek oluyor.
Hakem maçı bitirdi.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Yalan söylüyor. Geri zekalı mısın ama?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bunu sakın al.
Görüşürüz.
Hatalar belirledi.
Bay bay.